Herkese merhabalar. Ekranıma hoş geldiniz. Bir kripto varlığın o an için ucuz mu pahalı mı olduğunu kendimizce, kendi yöntemlerimizle nasıl buluruz onu göstereceğim ben sizlere. Arkadaşlar, TradingView'de herhangi bir kripto varlığı açıp gelişmiş grafiğini açıyorsunuz. Bitcoin'de bakacağım ben. Bitcoin'e tıkladım. Göstergelere gelip teknikler kısmından hareketli ortalamaları tıklıyorum. Bir daha tıklıyorum. İki tane hareketli ortalama oluşturdum. Geliyorum uzunluk kısmına değer giriyorum. Kaç birimlik hareketli ortalamayı alacağını seçiyoruz. Atıyorum günlük baktığınızı varsayalım. Şu 9 birimi 9 günlük ortalamasını alıyorum demek. Ben bunu 21 günlük yapıyorum. Rengini yeşil yapıyorum. Tamam. Bir de şuna geldik. Buna da 100 günlük yapalım. Tamam. 9 mu kaldı? Ne yaptı? Tamam, 100 günlük. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'in grafiğine göre günlük grafikte bakıyorum ben ve şu değerimiz, şu ilk yeşil olan çubuğumuz 21 günlük ortalamayı gösteriyor bile. Bu şu demek, şurası, şu fiyat 19.414. 21 günlük fiyat ortalamasıymış Bitcoin'in ve şu anda da 19.345, onun bir tık altında, ucuz sayılabilir. Ben uzun vadeciyim diyorsanız zaten buna bakacaksınız. Benim görüşüm bu, tamamen kişisel bir görüştür. Yatırım tavsiyesi içermez. Tabii ben de bunu Reddit forumlarından filan görmüştüm. Onu sizlerle paylaşıyorum. Ben faydasını gördüm mü? Gördüm. Şu arkadaşlar asıl önemli olan ikincisi. Uzun vadeci alıp yatacağım ben diyorsanız şurası önemli. Şu değer 21.037, 21.000 diyelim yuvarlak. 100 günlük fiyat ortalaması Bitcoin'in 21.000'miş. Fiyatımız nerede? 19.000'de. Yani 2.000 dolarlık bir fark var ve bu ucuz demek arkadaşlar. Bana göre ucuz demek. Yani hareketli ortalama aynı zamanda kesişimlerinde alıp satmak için de kullanıyoruz ki zaten genelde onun için kullanılır arkadaşlar. Yani sizi şurada işlemden çıkartmış, örnek veriyorum. Hadi burada yakalayamadınız. Şurada yeşil kırmızıyı aşağı kesmiş. Şurada yakaladınız diyelim. 39.000'den çıkartmış. Nereye kadar? Hala daha aldırmamış ve şu anda fiyat 19.000'e gelmiş.
Yani ciddi bir zarardan kurtarmış yatırımcısını. Tabii şurada bir hatalı demeyelim de kısa vadeli bir fake yemiş ama yapacak bir şey yok. Yani her şey %100 çalışmaz. Ve şu da var arkadaşlar. Bunu genel olarak fiyata ilk giriş yeri olarak bakabilirsiniz. Bu şekilde bir kendinize guard alabilirsiniz. Bir de buna baktıktan sonra fiyatınız diyelim ucuz. Ama buradan girilir mi? Bir de Bollinger Band'ını açıyorsunuz. Bollinger Bandı da fiyat hareketlerini bizlere haber verir. Yani şöyle olur. 3 tane şey vardır. Altı, ortası, üstü. Şimdi altına dokunulursa üsttekine dokunmak ister her zaman için. Mesela şurada şu daha güzel. Şu an yataya bağladığı için hiçbir indikatör doğru düzgün çalışmayacağı gibi burada da çalışmıyor arkadaşlar. Mesela şurada dışarı iğne atmış. Bu şu demek, ben alttaki çizgiye dokunacağım. Buradan gitmiş alttaki iğneye, biraz ihlali de var ama ortadaki çizgisine dokunmuş. Buradan tekrar yukarı dönmüş. Buradan şuraları sayabilirsiniz dışarıya atılmış iğne olarak. Buradan aşağı gelmiş, yine buraya çarpmış. Buradan aşağı kıramadığı için yukarı gitmiş. Burada 1, 2, 3 tane dışarıya mum atmış ve çok ciddi bir satış gelmiş. Ve buradan belini doğrultamamış. Satış baskısı yemiş ciddi bir şekilde. Tekrar buraya gelmiş. Burada yine bir dışarıya iğne atmış ve buradan direkt şuraya gitmiş. Yani nereden? 18.500'den arkadaşlar 22.000'e gitmiş. Yani bunu da atıyorum biz baktık fiyat ortalamanın altında ama tutup şöyle bir iğne atmışsa ortalamanın altına, oradan da girmeyin arkadaşlar. Bunun aşağıya veya ortaya en azından dokunup bir yönünü görmesini bekleyin. Mesela burada aşağı inmiş, aşağı kıracak. Buradan yukarı çıkmaya çalışmış, gidememiş. Birkaç gün denemiş, sonra aşağı vurup tekrar yukarı gelmiş. Yani şuradayken, şurada yakaladıysanız diyelim, buradan girmek yerine atıyorum neresi burası 22.820. Buradan girmeyip şuradan bile girseniz 18.000 19.000'den 3.000 dolarlık bir zarardan girerken de olsa sizi kurtarırdı bu yöntem. Bu şekilde bir kripto varlığın ne zaman ucuz, ne zaman pahalı ve ne zaman alınıp satılabileceğini bu şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen kişisel bir yorum içerir. Herhangi bir alım satım tavsiyesi içermez. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.